Hoş geldin Enes, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Esra Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim. Annen hastaymış. Ne oldu?
Aynen dün gece rahatsızlandı. Ya kriz geçirdi. Rüyasında bir şeyler gördü. Sonra beni kaldırıp hastaneye götürdüm kendisini.
Hmm, panik gibi bir şey mi geldi?
Aynen.
Annenin adı Fatma'ydı değil mi?
Aynen evet.
İyi, bekliyorum size, acil şifalar diliyorum.
Amin inşallah.
Ee, tanışamadık bir türlü kendisiyle.
Evet.
Ee, siz bu evliliği Yağmur'la hani gizli gizli yaparken ailelerinizin rızalarını almadan böyle kaçar gibi evlenirken annen tanıdıktan sonra Yağmur'u sevdi mi? İlk başlarda.
Yok. İlk başlarda sevdi. Ondan sonra kendi hallerini görünce o da sevmedi.
Sevmedi.
Ne hallerim vardı?
Birçok hallerim vardı.
Ne hallerim vardı?
Yani birçok hallerim vardı.
Tamam, şimdi cuma gününe gelelim. Özellikle sana soruyorum.
Evet. Geçmiş açmayı seversin.
Sorabilirim değil mi?
İstediğinizi karşılıklı konuşun, karı kocasınız.
Cuma günü çok güzel iki kişi anlattınız derdinizi.
Evet.
Burada ben aldatılan benim ki kanıtlarım var. Mahkemede bunları da sunacağım.
Tam ne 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 gibi bir aldatılma meselesi var mesela?
Üç kişiyle beraber oluyorsun ve Instagram'da bunu yakalıyorum. Arkadaşlarına söylüyorsun ve kanıtım var. E kalkıyorsun ayın dokuzunda araba kiralıyorsun.
Evet.
Esra abla bunlar ayın dokuzunda gece biz beraber e, Mart'ın dokuzunda beraber benim yanıma geliyor.
Bu ayın dokuzu.
Bu hafta değil ondan önceki hafta. Beraber bir şekilde yukarıda uyuyorduk. Gecenin bir yarısı saat bir buçuk.
Beraber dediğiniz aynı yatakta.
Evet evet aynı.
Hı hı.
Gecenin ikisinde üçünde benim kız kardeşim arıyor. Diyor ki Enes bana araba kirala. Bakılsın kanıtlarda var. Sizde de mevcut. Hülya Hanım'da da mevcut. Benim elimde de delillerim var. Araba kiralıyorlar. Gecenin bir yarısı bak Enes diyorum araba kiralama.
Hı hı.
Ne yapmaya gidiyorsun? Sonra ben kıskancım ya. Ben çok kıskancım.
Bu arada kız kardeşinin evinde kalıyorsunuz.
Evet evet.
Gecenin bir buçuğu, gecenin bir buçuğunda ben araba mı kiralıyorum?
Bir dakika. Araba kiraladın evet.
Dur bir anlatsın bakalım.
Kiraladım.
Araba kiraladın.
Tamam.
Yok mu orada yazışmaları? Var.
Tamam.
Ve ben de şu an yazışma yok. Anlatın.
Yazışmalar var.
Hı hı.
Ondan sonra araba kiralıyor. Saat bir buçukta geliyor. Ertesi gün bunlar kaza yapıyor kız arkadaşı. Başak, yanında kız arkadaşı ve sen beni engelliyorsun.
Bir de ben, değil mi? Bir de ben. Bir de ben. Bir de ben.
Evet beni engelliyorsun. Kaza yaptıkları için beni engelliyorsun.
Bak bir şey söyleyebilir miyim Esra Hanım? Bir dakika susturursanız bir şey söylemek istiyorum ben burada.
Hayır beni engelliyorsun.
Bir dakika. İddianı tekrar...
Kanıtlarım var.
Yağmur bir dakika. Ee, kız kardeşinin evinde, kız kardeşin sen, Enes kocanla e, berabersiniz. Siz ayrı olsanız da berabersiniz.
Evet. Evet.
O gece senin yanından kalkıyor. Kız kardeşin diyor ki gel araba kiralayalım diyor.
Araba kiralıyor.
O da evde.
Kız arkadaşıyla yo, dışarıdaydı. Malum artık ne işler peşindeyse.
Bir dakika. Kız kardeşin için araba kiralıyor.
Evet kiralıyor.
Senin yanından kalkıyor. Onlarla dışarıda fink atıyorlar.
Yo arabayı kiralıyor. Geliyor. Biz yatıyoruz. Sabah kalkıyor gidiyor. İşe gidiyor.
Ondan sonra işe gittikten sonra arabayı...
Çok özür dilerim, gecenin o saatinde araba nasıl kiralanıyor?
Senin bir dediğin yalan. Bak bir dediğin yalan,
Yalan
Söyle
ikinci bir yalanı
değil.
Enes.
tutmuyor, tutmuyor.
Yalan değil.
Yalan. Gecenin bir buçuğunda ben uykumdan olup niye araba kiralayayım?
Yalan değil. Ka- ya telefonumu alabilir miyim? Ya kiraladın. Kanıtım var.
Hayatım gecenin o saatinde.
Program var bak, programdan kiraladığım
Aynen.
Kanıtım var.
için. Esra Hanım, gecenin bir buçuğunda ikisinde beni aradılar.
Dolayı.
Başaklar.
Başak aradı kız kardeşi.
Evet, Başak aradı. Dedi ki bana dedi araba lazım dedi. Kiralayabilir misin dedi. Arkadaşlarımla gezeceğim.
Ne için lazım?
Bir dakika.
Ben bilmem orasını.
Ben bilmem değil. Çok güzel araba kullandırıyorsun.
Müsaade edeceksen konuşacağım.
Yağmur.
Müsaade etmeyeceksen ben bir daha bu programa katılmayacağım.
Tamam.
Ne istiyorsan, ne yapmak istiyorsan hukuktan, davadan çözebilirsin. Burada benim karşıma geçip
Tabii.
Devam edin Enes Bey.
ciplatmaya gerek yok.
Ya burada sen oynuyorsun. TikTok'larda oynuyorsun.
Kimseyle oynadığım yok benim.
TikTok'larda oynuyorsun. Yapma bunu, yapma. Allah'tan kork. Burada ben em aldatılan taraf
Vallahi Allah'tan korksan sen... Ondan sonra bir buçukta aradı beni. Ben dedim ki şu anda ben araç kiralayamam dedim kendisine.
Hı hı.
Hani çıkıp dışarı araç kiralayacağım, uykumdan olacağım. Bu sebepten dolayı kiralamadım Esra Hanım. Kanıtlarım,
kiraladın.
Bir dakika.
kanıt bak boş konuşma. Kanıtlarım var, delillerim de var. Her türlü
Hı hı.
Var.
gösterebilirim, sıkıntı yok.
Hı hı.
Sabah oldu, dedi ki <clears throat> ben de, de araba kiralamak istiyorum, yardımcı olur musun bana?
Kiraladın.
Dedim ki akşamüstü dedim halletmeye çalışırız.
Tamam.
Akşam böyle yedi buçuk sekiz civarı kiraladım kendisine, teslim ettim arabayı.
Gece bir buçuk.
Hayatım şimdi gecenin bir buçuğunda...
Be, sana lanet olsun.
Ben evden çıkar mıyım bir buçukta size ya?
He?
Bir buçuk, ben gece bir buçukta hayatta evden çıkan bir insan değilim.
Ben diyor çıkmadım onun yanından ayrıl.
Hayır çıktı. Kanıtlarım var ya, yazışmalar var abla, Allah aşkına ya.
Ya Esra Hanım, bizim bunu tartışmaya ne, ne gibi şeyimiz var mesela? Biz burada ne, neyi
Yağmur Hanım, siz buraya geldiğinizde
Tartışma,
tartışıyoruz?
şimdi...
tartışma mevzu değil. O iddia şunda bulun.
Gecenin bir buçuğu bak saçma sapan konuşuyor. Gecenin bir buçuğu.
Enes'ciğim, hayatım bak problemler de başlıyor biliyor musunuz? Sen boşanma davası açtın mı eşine?
Evet, evet.
Dedin ki ben bununla anlaşamıyorum kardeşim. Bizi boşayın.
Evet, söyledim.
Bir de en zor dava çekişmeli galiba.
Evet. Evet.
Ama şimdi bu boşanma davası sürerken ben de size soruyorum. Siz bu boşanma davası sürecinde aynı yastıkta, aynı yatakta niye yatıyorsunuz?
Kendisine sorabilirsin Esra Hanım.
Hayır, niye yatıyorsunuz? Siz aslında boşanma davasını rafa kaldırıp ilişkinizi yaşamaya devam ediyorsunuz.
Mustafa'yım ya ben.
Problem burada başlıyor.
Her zaman ben cepte.
Şuna karar verin. Bu ilişkiyi yaşamak mı istiyorsunuz? Bu evliliği sürdürmek mi istiyorsunuz? Boşanmak mı?
Ben boşanmak istiyorum.
Kararlı olun.
Ben boşanmak istiyorum.
Yani dokuz Mart'a kadar siz, sen de bundan şikayetçi değildin.
Kararımda kesinim.
O da senden şikayetçiydi.
Değildim. Değildim.
Ne oldu da dengeler tersine döndü?
Şöyle söyleyeyim ne oldu? Ondan sonra arabayı bunlar kaza yapmış. O günü gündüz artık benim kız kardeşim ne yap malum anlatamıyorum bazı sebeplerden.
Kız kardeşimle birlikte, kız kardeşim. Soruyorum ya. Ondan sonra Yağmur kıskanç.
Hep sor da.
Neresi bir kadının kıskanç?
Yağmur Hanım, siz buraya geldiğinizde boşanma nedeni olarak şunu söylediniz. Eşim benden boşanmak istemiyor. Ailesi, ailesi, lütfen hayır, anlattığınız şey oydu ama cuma günü kız kardeşinizi görünce birden tavrınız değişti.
Boşanmak istemiyor demedim.
Siz şunu ifade ediyordunuz. Ya eşimle biz aslında boşanma davası açtı da Enes bana. Biz yine bir aradayız. Ee, benim yanımdayken kayınvalidem işte ailesi arıyor. Ailesi beni istenmeyen gelin ilan etti.
Hı hı. Hı hı.
Sizin iddiada bulunduğunuz bu evliliği sona erdiren kişiler Enes'in ailesiydi.
Doğru.
Hatta yan yanayken benden Mustafa diye bahsediyor Esra Hanım
Evet. Daha düne kadar öyleydi, evet.
Evet doğru.
dediniz de siz ha a,
Seviyor yani aslında Enes.
Dayısı da aradı. Bu arada dayısı da ailesi de beni istemiyor ya.
aradan Yağmur Hanım aradan Yağmur Hanım aradan çekilin dediğiniz kişiler Enes Bey'in ailesiyken şimdi hedefinizde niye kız
Nasıl arıyor?
Niye bana şey?
kardeşiniz var? Bırakın.
Neden?
Kız kardeşiniz mevzu değil. Sizin iddianızın o arada Enes Bey'in ailesi olmasa siz mutlu bir ev gö- e, devam ettirebilir misiniz?
Hayır.
Ben ben şöyle söyleyeyim, çok mutlu
Hayır.
E, hayırsa niye gidiyorsunuz beyefendi?
olurdu.
Kendi çağırıyor.
Ha, gitmeyin.
Keh.
Kendi çağırıyor.
Ya siz bakın dört
Kendi geli gel diyor, hastayım diyor.
Seviyorlar, seviyorlar birbirlerini. Kısaca bu. İnsan sevmese bu kadar yasakları delip böyle gizli gizli buluşur mu? Buluşmaz.
Buluşma.
Sen buraya gelmeden önceki hafta sonu sen onu hastaneye götürdün mü?
Evet.
Ben hayatımda ilk defa boşanma arifesindeki bir kocayı böyle gördüm. Yani kötü niyetli değilsiniz.
Esra Hanım şöyle konuşayım. İnsanın hiçbir kimseye sığınacak bir şey kalmadığı zaman, mesela örnek veriyorum size diyemez, ona diyemez, buna diyemez beni hastaneye götür. Çünkü kimse götürmez.
Hı hı.
Bana söylediği için ben de iyi, iyi insan olduğum için iyi insanı
Enes Bey yalnızca hastaneye refakatçi mi oldunuz, birlikte mi kaldınız?
Yeni insan.
Aynı evi paylaşıyorsanız evlilik hayatı devam ediyor demektir.
Hı hı.
Bu anlamda boşanma davası açamazsınız. Bahsettiğiniz durum refakatçi olmaktır. Hiç kimsesi yoktur. O ayrı bir durum.
refa, refakatçi oldum, hiç kimsesi yok zaten, kendim götürdüm.
Hayır, refakatçi değil.
Hayır, hayır, normal doktor kontrolüne götürmüştüm. Kendini kötü hissediyormuş.
Ya doktor kontrolü aynen.
Şimdi Enes aslında şunu söyleyeyim. Senin Yağmur'a duyguların var mı?
Yok.
Ya şimdi bir haftaya
Düne kadar
Yok.
kadar yok.
vardı.
Öldü yok. Ezelden beri öldü o.
Yo, ondan düne kadar vardı.
Onu ifade edemez yani.
Peki ona karşı bu kadar iyi niyetli davranmanın sebebi ne?
Ben her insana karşı bir iyi niyetim vardır.
Öyle bir şey olmaz.
Sen iyi niyetli bir adamsın.
Her zaman vardır.
Şimdi kayınvaliden telefon attığında sever misin kayınvalideni?
Severim evet.
Anlaşır mısınız?
Evet, anlaşırlar.
Anlaşırız.
Neden Yağmur? Çünkü kötü kız. Kötü kadın ben oldum.
Kötü kadın Müzeyyen.
So ya şöyle söyleyeyim abla. Ben tek <laughs> sormak istediğim, bağlamadan önce şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Neden benim kocamla kız kardeşim geziyor? Beni engelliyor.
Yapma Yağmur.
Neden beni engelliyor?
Yapma Yağmur.
Abla beni neden engelliyor?
Yağmur bak bundan rahatsız oluyorsan kız kardeşinin evinde kalmazsın. Yapma.
Ama neden engelliyorlar beni?
Yapma. Şimdi bakalım annen kimin tarafını tutuyor?
Ya onun tarafını, çünkü o damatmış, o insan ama ben insan değilim.
E hayatım bir dön sen kendine. Kendi ailen bile niye senin yanında durmuyor?
Ya çünkü benim ailem para getirirsen ben insanım.
Acaba niye?
Para getirmezsem insan değilim.
Peki. Alo. Alo.
Sen anca böyle gör.
Sema Hanım hoş geldiniz.
Esra Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim.
Siz kimin tarafındasınız?
Ben vallahi ben Enes'le kızımın tarafındayım, Başak'ın tarafındayım. Enes'le Başak'ın tarafındayım.
Tabii.
Oo.
Enes'le Başak'ın.
Neden damadın tarafındasınız?
Neden Esra Hanım? Sabahleyin bana, ben kötü kadınmışım, eziyet yapıyormuşum ona.
Evet.
Ondan sonra ben bu görmeyen gözlerimle ona annelik yapıyorum.
Hmm.
Olmadığı yerde yetişiyorum.
Annelik yapıyor. Çok güzel annesin sen, evet.
Ben seninle konuşmuyorum, Esra Hanım'la
Katılıyorum. Bravo.
Tabii buyurun.
konuşuyorum. Ondan sonra Esra Hanım, ben ona görmeyen gözlerimle annelik yapıyorum. Sokakta kalıyor, ağlıyor. Anne gelebilir miyim diyor. Gel kızım diyorum.
Hı hı.
Sokakta kalma.
Koca neredeydi?
Evime alıyorum.
Yok.
Evet.
Kaç tane ev tuttuysam beni evimin düzenini bozdu Yağmur.
Nasıl yapıyor bunu kızınız Yağmur? Yani düzeni nasıl bozuyor?
Kaç tane mi? Dört tane ev tuttum, evimi yıktınız.
Ne?
Çocuklarımı yurda koydunuz.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.